Kul ve kamu hakkı. Hiçbir peygamber emanete hıyanet etmez. Kim emanete yani kamu malına hıyanet ederse, kıyamet günü hainlik ettiği şeyin günahı boynuna asılı olarak gelir. Sonra da hiçbir haksızlığa uğratılmaksızın herkese kazandığının karşılığı tas tamam ödenir. Ali İmran Suresi yüz altmış bir. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem arkadaşlarına müflis kimdir biliyor musunuz diye sorar. Onlar da müflis parası ve malı olmayan kimsedir şeklinde cevap verirler. Bunun üzerine Efendimiz şöyle buyurmaktadır. Şüphesiz ki ümmetimin müflisi kıyamet günü namaz, oruç ve zekat gibi ibadetlerini yerine getirmiş olarak Allah'ın huzuruna çıkar. Bununla beraber kimine sövmüş, kimine iftira etmiş, kiminin malını gasp etmiş, kiminin malını yemiş, kiminin kanını dökmüş, kiminin de dövmüştür. Bu durum karşısında onun iyiliklerinden elde ettiği sevaplar kendisinden alınarak hak sahiplerine dağıtılır. İbadetleri ve iyilikleri ihlal ettiği kul haklarını ödemeye yetmezse hak sahiplerinin günahlarından alınıp kendisinin günahlarına eklenir. Böylece sevapları gitmiş, günahları da artmış, neticede iflas etmiş olarak cehenneme atılır. Müslim bir ve Sıla elli dokuz. Dinimiz İslam'ın mesajlarının, emir ve yasaklarının, hasılı tüm esaslarının merkezinde hep hak kavramı vardır, hukuk kavramı vardır. Bu itibarla Rabbimiz, kendimiz, diğer insanlar, yaşadığımız çevre ve tabiatla olan her bir münasebetimiz hak kavramı ile yakından ilgilidir. Hak, hem sorumluluklarımızı hem de korumamız, gözetmemiz gereken maddi ve manevi imkanları ifade eder. Hak, bir yönüyle Allah hakkına, bir yönüyle de kul hakkına taalluk eder. İslam'da kamu hakkı Allah hakkı kapsamında değerlendirilmiştir. Kamu yarar ve düzeninin gerçekleşmesi, toplumun huzurlu ve güvenli bir hayata sahip olması bu haklara riayete bağlıdır. Kamuya ait her türlü imkan ve nimetin, topluma ait mekanların, araç ve gereçlerin, çevre ve tabii kaynakların adalet, hakkaniyet ve liyakat çerçevesinde kullanılması gerekmektedir.
Dini, ahlaki değerlere duyarsızlaşıldığında, ahiretteki hesap unutulduğunda, helal haram sınırlarına dikkat edilmediğinde, hak kavramı önemini yitirdiğinde, kamu imkanlarını suistimal edenler çoğalır. Böyle bir toplumda ise ne kamu hizmeti layıkıyla gerçekleşir, ne de insanlar birbirine güvenir. Güvenin kalmadığı yerde de huzurlu bir hayattan, huzurlu bir toplumdan asla söz edilemez. Oysa kamu malı emanettir. Bu emanete ihanet etmek kişiyi hem dünyada hem de ahirette ağır bir vebal altına sokar. Rahmet elçisi sallallahu aleyhi ve sellem bu ağır vebale karşı insanları şöyle uyarır. Kimse hakkı olmayan bir karış yeri bile almasın. Alırsa Allah kıyamet gününde yedi kat yeri onun boynuna dolar. Sizden kimi bir işte görevlendirirsek ve o da bizden iğne miktarı ya da daha büyük bir şeyi gizlerse bu bir ihanet olur ve kıyamet günü onu kendi elleriyle getirir. Kamuya ait mallarda bütün toplum fertlerinin eşit hakkı vardır. Dinimiz başkalarının hakkını kul hakkı, kul haklarının gasp edilmesini ise emanete ihanet olarak değerlendirmiştir. Yine Peygamberimiz bu konuda şöyle buyurmakta. Kimi bir işte görevlendirip yaptığı işin karşılığı bir ücret verdiysek, onun bu ücret dışında alacağı her şey emanete hıyanettir. Her şeyin ayan beyan ortaya çıkacağı ahirette, hüsrana uğrayanlardan olmamak, cehenneme düşmemek için haramlara bulaşmadan ömrümüzü helal dairede sürdürmeye özen göstermek vazifemizdir. Kamu mallarını birer emanet olarak kabul edelim. İhlal edilen her kamu hakkının, zayi edilen her kamu malının birer kul hakkı ihtiva ettiğini asla unutmayalım. Ve yine unutmayalım ki ahirette milyonlarca insanla helalleşme imkanı olmayacaktır. Sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem, hiç kimse Allah'ın kendisine takdir ettiği rızkı geç de olsa elde etmeden ölmeyecektir. Öyleyse Allah'tan hakkıyla sakının, korkun ve rızkınızı güzel yoldan isteyin. Helal olanı alın, haramdan kaçının. İbn-i Mace, Ticaret iki.
Başta okuduğum ayet-i kerime mealinin Arapça kısmı وَمَا كَانَ لِنَبِيٍّ اَنْ يَغُلْ وَمَنْ يَغْلُلْ يَأْتِ بِمَا غَلَّ يَوْمَ الْقِيَامَةِ ثُمَّ تُوَفَّى كُلُّ نَفْسٍ مَا كَسَبَتْ وَهُمْ لَا يُظْلَمُونَ. Ali İmran yüz altmış bir. üç yirmi yedi iki bin on beş tarihli Diyanet İşleri Başkanlığı'nın Türkiye genelinde okutmuş olduğu hutbedir.